Dizi bir sabah uyandığında dünyanın aynı günü tekrar yaşadığını fark eden George isimli bir adamla başlıyor. Ama bu bir hata değil. George aslında zamanı geri alabilen gizli bir organizasyon olan Lazarus Projesi tarafından seçilmiş. Düşünsene, bir hata yaptın, biri öldü, bir felaket oldu, bir savaş çıktı ve sen tek bir hareketle zamanı geri sarıp her şeyi değiştirebiliyorsun. Ama işin tehlikeli kısmı şu. Zamanı her geri sardığında başka insanların hayatları, ilişkileri ve tüm dünya başka bir rotaya kayıyor. Her kararın bir bedeli var. George bu güçle sevdiklerini kurtarmaya çalışırken bir yandan da organizasyonun karanlık sırlarıyla yüzleşiyor. Geçmişi değiştirmek gerçekten doğru mu sorusu her bölümde daha da büyüyor. Aksiyon, bilim kurgu ve duygusal çöküşler bir arada. Kısacası The Lazarus Project zaman döngüsü temalı diziler arasında en sürükleyicilerinden biri. İzle, ne düşündüğünü yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma.